Akşam T V'den merhaba, ben Duygu Gecü Yüzseven. Sağlık Raporu programıyla karşınızdayım. Bugün ağız ve diş sağlığına dair merak edilenleri konuşacağız. Konuğum diş hekimi Ceyda Gündoğdu. Ceyda Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ağız ve diş sağlığına dair e, herhangi bir problem bizim yaşam kalitemizi oldukça olumsuz etkiliyor. Psikolojik açıdan, fizyolojik açıdan. Başta ağızda oluşan diş çürükleri. Diş çürüklerine dair ne söylemek istersiniz tedavisi ve nedenleri hakkında?
Diş çürükleri multifaktöriyel dediğimiz, yani birçok sebep kaynaklı bir rahatsızlıktır. Biz bunu aslında ağız içerisinde bir hastalık olarak da niteleyebiliriz. Birçok sebebi vardır dediğim gibi. En önemli faktörlerden biri e, ağız hijyenidir. Ağız hijyenine hastalarımızın özen göstermesi gerekmektedir. Ağız hijyeni, beslenme gibi, diyet gibi faktörler de bu e, çürüğün oluşmasında etkili bir durumdur. Dolayısıyla hastaların önce ağız hijyenlerine özen göstermeleri gerekiyor. Mutlaka günde üç kere dişlerini fırçalamaları, yardımcı gargaralar gibi, diş ipleri gibi yardımcı elemanlardan da faydalanmaları gerekiyor. Diyetlerini karbonhidrattan biraz daha proteine, daha lifli gıdalara kaydırmaları gerekiyor. Çünkü karbonhidrat, yani daha basit anlatmam gerekirse çikolatalar, paketli gıdalar, ürünler, şekerli ürünler dediğimiz ürün grubu bu çürüklerin oluşumunda en önemli faktörlerden bir tanesi. Bunların kısıtlanması, mutlaka alınması gerekiyorsa da kişinin diyetinde bunlar varsa da sonrasında ağız hijyeni elemanlarıyla dişlerin temizliğinin mutlaka yapılması gerekiyor. Diş çürüklerinde en önemli faktörlerden ikisi diyet ve ağız hijyeni.
Peki e, bu diş çürüklerini tedavi edilmezse ne tür hastalıklara yol açabiliyor?
E, diş çürüklerinde de dediğimiz gibi en önemli faktörlerden biri korunmayken diğer en önemli faktör de e, erken teşhis.
Hı hı.
Dolayısıyla biz e, danışanlarımıza, hastalarımıza önce diyoruz ki altı ayda bir mutlaka bir diş hekimi kontrolüne gelin, bir görelim. Erken teşhiste sadece bazen önleyici tedavilerle e, şu sıklıkla dişlerinizi ma- fırçalayın, şu macunları kullanın ya da şu ürünleri ek olarak kullanalım diyerek hiç e, işlem yapmadan dahi hastalarımızı geri gönderebiliyoruz. Ancak daha ilerleyen durumlarda, bir boşluk, bir kavite oluştuğu durumlarda ise e, dolgu tedavileri uygulayabiliyoruz. Daha ilerlerlerse hastalar zaten genelde çoğunlukla bu aşamada bize e, hocam dişim ağrıyor, hocam artık hani uyuyamıyorum ya da tatlı yediğimde bir sıkıntı oluyor, soğuk yediğimde bir sıkıntı oluyor şeklinde başvuruyorlar. Böyle durumlarda da e, daha ileri kanal tedavisi gibi tedavileri, tedavi seçeneklerimiz oluyor.
E, madde kaybına bağlı olarak en kötü seçenek de tabii çekim olarak sonlanıyor maalesef.
Peki evde herhangi bir çözüm olanağı var mı bu diş çürükleri için? Mesela biz genellikle böyle ağrıyor, üzerine herhangi bir şeyler uyguluyoruz pamukla, e, kolonya daire vesaire. Hani, e, herhangi bir çözüm ya da ağrıyı dindirici bir çözüm var mıdır?
Evde ağrı dindirici bir çözüm, e, çok fazla önerdiğimiz şeyler değil bunlar. Bu, bu mesela ben duyuyorum, yine aynı şekilde hastalarım da bana soruyor. Çeşitli gıda maddeleri, çeşitli ürünler üzerine basıyoruz, rahatlıyor diyor. Onlar anlık olarak evet bazen çözüm olabiliyor. Ancak, e, hemen sonrasında durumun daha şiddetlenerek geri dönmesini sağlıyor. Dolayısıyla problemi hani bir miktar çözmeye çalışırken daha büyüterek geliyor.
Hı hı.
Bunun maalesef tek çözümü, e, hekimlere başvurmak.
En büyük yapılan yanlışlardan biri o zaman diş çürüklerine dair.
Evet, aynen öyle. Yani erken teşhisi atlayıp hastalarım sonrasında da özellikle şu an pandemi var. Pandemi döneminde kendileri çözmeye haklı olarak çalışıyorlar ama bu maalesef hekimlerin eşliğiyle çözülebilecek bir durum.
Şimdi diş çürüklerine dair dolgu dedik hocam ama, e, estetik dolgu mesela nedir, tedavi noktasında nasıl söylersiniz?
Estetik dolgu, artık bu kullandığımız materyaller çok gelişti. Her gün bir teknolojik gelişme daha yapılıyor üzerine. Dolayısıyla bu da bize çok büyük alanlar açtı. Artık hani, e, direkt eskiden hemen kaplayalım dişleri, hemen kronları uygulayalım, daha, e, büyük tedaviler yapalım derken şimdi artık daha minimal, daha dişlere dokunmadan tedaviler yapabiliyoruz. Ön bölgede olan ım, çürükler ya da işte travmalar sonrası kaynaklanan kırıklar, yani ön bölgedeki estetik sorunları artık, e, dolgularla çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz. Çok estetik de gerçekten olabiliyor. Ya da e, hastanın diş yapısından kaynaklı boşluklar oluştuğunda dişleri hiç dokunmadan sadece dolgu materyalleriyle o boşlukların kapanması, e, estetik bir şekilde mümkün oluyor.
Evet, tam kırık dişlere gelmek istiyorum. Bu noktada şöyle hocam, elma yerken, yani sert bir şeyler yerken ya da küçükken düşmüşken başımıza bir kaza gelmişken dişlerin yarısı kırılabiliyor. E, bu kırık dişlere de dolgu yapılabiliyor mu?
E, şöyle çok güzel bir yere değindiniz. Şu pandemi döneminden sonra e, özellikle çocukların alanları daraldı. Şimdi okullar açıldı, tekrar alanlar genişledi. İnanın ki kliniğe gelen hastaların büyük bir çoğunluğu genç yaş grubunda diş kırıklarıyla, travma sonrasında diş kırıklarıyla, telefon çarptı, kendi çarptı vesaire, arkadaşı çarptığıyla geliyor. Çok sıklıkla e, karşılaştığımız bir durum. Orada müdahale çok önemli. Yine erken müdahale çok önemli. E, hastalarımdan ben de rica ediyorum. Eğer ki kırık diş parçası varsa mutlaka onu süt mevcut değilse su gibi bir e, nemli ortama muhafaza edip o şekilde hemen bize ulaştırmalarını rica ediyoruz. Çünkü parçayı yapıştırmamız gibi bir durum mümkün.
Hmm.
Bu çok daha estetik sonuçlanıyor. Ee, aynı şekilde eğer parça mümkün değilse yine gerekli m, incelemeler yapılarak, dişin canlılığına bakarak, durumun e, kemik yapısına bakarak bir sıkıntı yoksa hemen aynı seansta dahi estetik dolgularla hiç belli olmayacak şekilde tedavilerimizi yapabiliyoruz.
Evet, biraz da diş eti rahatsızlıklarına değinmek istiyorum. Diş eti rahatsızlıkları nedir hocam?
Diş eti rahatsızlıkları başta yine taşla başlar her şey. E, hasta iyi fırçalayamadığı zaman e, biraz da tükürük yapısı, bir tık da genetik özelliklerle beraber e, diş taşı birikir. Diş taşı biriktikten sonra diş etlerine e, resmen vuruk gibi böyle bir e, rahatsızlık verir, irritasyon oluşturur. Bu irritasyon sonucunda da diş etlerinde şişmeler, kızarıklıklar, kanamalar olur. Sağlıklı bir diş eti hiçbir zaman kanamaz.
Hı hı.
E, bununla itibaren de diş eti çekilmeleri, e, diş hareketleri, diş kayıplarına e, gördüğümüz hastalarım oluyor sıklıkla.
Diş eti çekilmesinde tedavi noktasında ne yapıyorsunuz?
Diş eti çekilmelerinde yine her zaman hep aynı başa döneceğim, erken teşhis.
Hı hı.
E, çekilmelerden sonra cerrahi müdahaleler yapılabiliyor. Sınırlı bölgelerde sınırlı tedaviler. E, çok fazla gene, generalize durumlarda inanılmaz e, tedavilerimiz maalesef yok. O şekilde hastaları idame etmeye, durumun daha kötü olmamasını idame etmeye çalışıyoruz sadece. E, ve bazı bölgelerde, özel durumlarda da cerrahi tedaviler uygulayarak e, kaybolan diş etini yerine getirmemiz mümkün oluyor.
Bazı insanların dişleri daha sarı görünürken bazı insanların diğer insanlara göre daha, daha beyaz görünebiliyor. E, diş beyazlatma işlemi yapıldığı da söyleniyor tabii ama genetik de olabiliyor keza öyle. Hocam diş beyazlatma işlemi zararlı mıdır?
Diş beyazlatma e, işlemi zararlı değildir. Ancak bunun yine diş hekimi kontrolünde yapılması gerekiyor. Yani güzellik merkezlerinde ben duyuyorum, bazı kuaförlerde duyuyorum beyazlatma yapılıyor. Çok yanlış bir tedavi. Çünkü evet, e, kontrolsüz ellerde zararlı olabiliyor gerçekten ama e, profesyonel ortamda e, bir hekim önderliğinde gerek ofiste gerek de evde de yapılabiliyor bazı beyazlatma tedavileri. E, bu şekilde yapıldığında, gerekli önlemler alındığında hiçbir şekilde zararlı bir tedavi değil.
Peki o rengini kend, siz tamamen kişisel olarak ayarlıyorsunuz değil mi? Bazı, bazen çünkü çok fazla esmer bir tene bembeyaz gö- e, diş yapıldığı zaman farklı bir görüntü olabiliyor.
Bunda ten rengi ve kontrast çok önemli. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Kontrast aslında bizim e, gördüğümüz şeyi çok etkiler. Bir illüzyon yaratır. Yani e, daha esmer tenli birinde aslında aynı renk tonu daha beyaz dururken daha beyaz tenli insanlarda daha sarı durabiliyor. Bu kontrast, bu birazcık kişinin şansıyla alakalı. E, beyazlatmayı kişiye, evet, kişinin zaten m, dişleri bir yere göre, bir tona göre açılır. Genelde bizim o gördüğümüz o bembeyaz gülüşler, e, aşırı beyaz gülüşlerin büyük bir kısmı estetik müdahaleler sonrasında yapılmış oluyor. Çok doğal tedaviler değil onlar ama hastaların tabii ki isteğiyle beraber yapılıyor. Beyazlatma o kadar böyle anormal duracak sonrasında e, doğal durmayacak bir sonuç vermiyor.
Hı hı. Hocam ben tekrardan az önceki sorumuza dönmek istiyorum. Ee, çünkü diş eti hastalıklarında, diş eti rahatsızlıklarında çok fazla soru geliyor. Diş eti rahatsızlıklarında Tedavi noktasını biraz daha açar mısınız?
Diş eti rahatsızlıklarının önce başlangıç tedavisi taş, teda- taş temizliğiyle beraber olur. Her hastamızın zaten altı ayda bir e, mutlaka diş taşı temizliği yaptırması gerekiyor ki o diş di, başta bahsettiğim e, diş eti çekilmelerine, kemik kayıplarına yol açılmasın. Sonrasında e, daha derin tedavilere, yani çok basitten biraz daha derine doğru ilerler bu tedaviler. Daha derin tedaviler yapılıyor. Kök yüzey işlemleri, kök temizlikleri, kök yüzey temizlikleri gibi. Sonrasında dediğim gibi bir hastanın e, gülüş hattında estetik bir kayıp varsa onların giderilmesi için cerrahi müdahaleler oluyor. Bazen de hastalarda diş eti görünürlüğü fazla oluyor. Hasta gülüşünden memnun olmuyor. O zaman diş etinin boyutlarına, şekline müdahale şeklinde yapabiliyoruz. E, çok geniş bir alan diş eti alanı aslında.
Hı hı.
E, hastaların şikayetleri yönünde birçok e, müdahale yapılabiliyor.
Hı hı. Şimdi bir de çocuklara geçmek istiyorum. Çünkü ağız ve diş sağlığı çocukluktan, çocuk yaşlarda eğitime başlanmalı. E, çocuklar için ağız ve diş sağlığına dair, e, alışkanlıklarına dair ne söylemek istersiniz?
Ee, çocukların çok yanlış bilinen bir şey var. Çocuklarda çok erken yaşta aslında diş fırçalanmaya başlanması gerekiyor. Hatta yaşa bile gelmeden ek gıdayla beraber ki bu altı aya tekabül ediyor. altı ayda ilk dişler belirmeye başladığı anda illa fırça olmak zorunda değil. Bir tülbentle, ıslak bir tülbentle olabilir. E, macun kullanılmayabilir. O gıdanın e, uzaklaştırılması gerekiyor. Genelde çünkü çocuklarda süt de alımı olduğu için aynı zamanda anne sütü de olduğu için anne sütü çok şekerden zengin bir süttür. Dolayısıyla onun aslında çürük yapıcı özelliği temizlenmediğinde çok fazladır. Gece emzirmelerinden sonra biz hep annelere yapabiliyorsanız tülbentle, yapamıyorsanız bir en azından sonunu bir suyla bitirerek o sütün ağızdan uzaklaştırmasıyla ee, bir şekilde oradakinin mekanik temizliğinin yapılmasını öneriyoruz. E, ilerleyen yaşlarda da yine mutlaka çocuk nasıl kendimizi altı ayda bir getiriyorsak çocuklarımızı da aynı şekilde erken yaşlarda bir kontrole getirmemiz gerekiyor. Çocuklarımızın diyet özelliklerini mutlaka düzenlememiz gerekiyor. Bazen biliyorum abur cubur kesemiyor anne babalar ama sonrasında en azından dişlerinin mutlaka fırçalatılması gerekiyor. Çocuklara uygun macunlar, çocuklara uygun flor oranı olan macunlarımız, fırçalarımız var. Bununla ufak ufak özendirici şeylerle beraber bu alışkanlığın oturtulması gerekiyor. Çünkü bu çocuk yaşta oturtulunca bu alışkanlık erişkin yaşlarda artık bir şekilde asla bozulmuyor. Ben hastalarımdan bunu görüyorum. Bu gerçekten bir alışkanlık çünkü ağız hijyeni. E, hastalarıma da hep şunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Siz çocuk yaşta bu yatırımı yaptıktan sonra maddi manevi ilerleyen yaşlarda sizin e, bu çocuğun diş işlemleriyle ilgili bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Yani dolayısıyla bu sizin kendinize yaptığınız bir yatırım diyorum ben hastalarıma. E, erken yaşta bunu mutlaka oturtmaları gerekiyor.
Verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Diş hekimi Ceyda Gündoğdu bizimle birlikteydi. Bir sonraki hafta sağlık raporunda yeni konu ve konuklarımızla karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.